Evet, öncüllü uzun bir sorumuz. Biraz size soru vereyim. Evet, burada önemli nokta ne? Gürültü yazması arkadaşlar. Düşük sıcaklık titreşimde var, gürültüde yok arkadaşlar. Evet, gürültü yönetmeliği madde 7 diyoruz. Gürültü yönetmeliği madde 7. Tabii yönetmeliğin uzun hali çalışanların gürültüden korunmada dair yönetmelik. Gürültüden kaynaklanan riskleri değerlendirirken dikkat alınacak hususlar. Gürültüden kaynaklanan riskleri değerlendirirken dikkat alınacak hususlar. 1. Maruziyetin türü, düzeyi ve süresi. Yine burada dahil kavramına dikkat ediyoruz. Maruziyetin türü, düzeyi ve süresi. 2. Maruziyet sınır değerleri ve eylem değerleri. Maruziyet sınır değerleri ve eylem değerleri. 3. Tüm çalışanların sağlık ve güvenliklerine olan etkileri. Tüm çalışanların sağlık ve güvenliklerine olan etkileri. 4. Titreşim ile gürültü arasındaki etkileşimlerin, titreşim ile gürültü arasındaki etkileşimlerin çalışanların sağlık ve güvenliğine olan etkisi. Çalışanların sağlık ve güvenliğine olan etkisi. 5. Uyarı sinyalleri ve diğer seslerin gürültüyle etkileşiminin, uyarı sinyalleri ve diğer seslerin gürültüyle etkileşiminin çalışanların sağlık ve güvenliğine olan dolaylı etkisi. Çalışanların sağlık ve güvenliğine olan dolaylı etkisi. 6. İlgili mevzuat uyarınca imalatçılardan sağlanan bilgiler. İlgili mevzuat uyarınca imalatçılardan sağlanan bilgiler. 7. Alternatif bir ekipmanın bulunup bulunmadığı. Alternatif bir ekipmanın bulunup bulunmadığı. 8. Normal çalışma saatleri dışında da devam edip etmediği. Normal çalışma saatleri dışında da devam edip etmediği. Bir sonraki sağlık gözetiminde elde edilen güncel bilgiler. Sağlık gözetiminde elde edilen güncel bilgiler. Ve son, yeterli korumayı sağlayabilecek kulak koruyucularının bulunup bulunmadığı. Yeterli korumayı sağlayabilecek kulak koruyucularının bulunup bulunmadığı. Kişisel koruyucular titreşimde yoktur. Gürültüde vardır. Düşük sıcaklıkta titreşimde vardır. Gürültüde yoktur. Aradaki fark bu. Diğer maddeler birbirine çok benzer.